Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün portakallı muhallebi yapıyorum. İki portakalı rendeliyorum. Kabuklarını da kullanacağım ve sularını sıkıyorum. Tencereye iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, dört bardak süt, portakalın kabukları ve iki portakalın suyunu koyuyorum. Üzerinde sütle tamamlıyorum. Bir bardak şeker koyuyorum. Bir yumurta sarısı koyuyorum. Bir çay kaşığı da zerdeçal koyuyorum. Hepsini güzelce karıştırıp pişiriyorum. Muhallebimiz göz göz olunca bir beş dakika daha pişirip altını kapatıyoruz ve servis tabaklarına alıyoruz. Deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.